İlk kez görüyormuş gibi uzun uzun bakmak istiyorum sana. Seni yeniden keşfetmek. Dolu dolu gözlerine bakıp dalıp gitmek. Bu an hiç bitmese ya. Bütün gece birbirimizi seyretsek. Hep tutkuyla böyle baksam sana. Baksam, baksam.
Muzaffer, böyle şeyler söyleme lütfen.
Her nefise değişimde içim titriyor. Ergen delikanlılar gibi hissediyorum. Ben bunu ilk kez yaşıyorum. Bak kalbim nasıl atıyor.
Baba,
Mert. Ne oldu oğlum? Sen niye geldin buraya?
odamda sesler duydum. Korktum.
Ne sesleri duydun?
Kötüler beni almaya geldi.
Oo. Yok yavrucuğum. Hadi gel. Sen kötü rüya görmüşsün. Hadi gel odana gidelim.
Nein, o da kötü. Korktu ben.
Korkacak bir şey yok oğlum. Biz buradayız zaten.
Muzaffer, çocuğun ilk gecesi yani korkması normal.
Alışması lazım Nefise.
Tamam alışır ama ilk günden değil yani. Mert'ciğim sen burada babanla beraber uyumak ister misin?
Olmaz öyle şey.
Muzaffer, belki de çocuk seni kıskandı benden. Ya zaten babasına hasret, özlemiş seni. Ne olacak burada bir gece beraber uyuyun. Ben giderim odama.
Tamam madem bu gece babasıyla kalsın. Hadi.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler Nefise. İyi geceler. Hı. Yattın mı?
Şş, delikanlı. Hayırdır? Gece gece böyle kapının önünde. Ne arıyorsun bakayım sen?
Hiç abi öyle hava almaya çıkmıştım.
Hava almaya çıkmıştım. Sen gel bakayım şöyle benimle. Yürü yürü gel. Gel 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 gel. Gel, gel. Yürü düş önüme geç.
Nereye gidiyor bu ya? Odasına niye girmedi?
Evet. Söyle bakalım. Kapının önünde ne arıyordun sen?
Hiç abi öyle hava almaya çıkmıştım, dolaşıyordum.
Sen geceleri dışarıda gezmeye pek bir meraklısın ha?
Nasıl yani?
Anlamamazlıktan gelme. Geçen gece havuz başında kız arkadaşınla yaptığın kaçamaktan bahsediyorum. Hınzır, çakal.
Sen onu diyorsun abi.
Sen ne anladın ki?
Yok hadi o gece için kusura bakma abi ya. Sana da şey oldu.
<laughs> Aman kız arkadaşına bir hava atmak istemişsin. Ayrıca bakma böyle göründüğümüzde biz de delikanlı olduk bir zamanlar.
Aynen öyle abi.
Nereye gidiyorsun?
Evet.
E dur iki dakika laf ediyoruz şurada. İki lafın belini kıracağız. Ben <clears throat> Azime halana çok büyük bir saygı duyuyorum. Havuz başında yaptığınız kaçamağı kimseye söylemediysem Azime halana olan saygı ve sevgimdendir.
Yani?
Yanisi Azime Hanım'a saygılarımı ve sevgilerimi iletirsen çok minnettar olurum.
Tamam söylerim.
Yani sadece saygı ve sevgi iletmek değil aslında. Aslında hani şair demiş ya, sen elmayı seviyorsun diye elma da seni sevmek zorunda değil. Arkadaş bu kadın beni niye sevmiyor ya? He? Niye?
Ne diyorsun abi sen?
Nefise? Nereye gidiyorsun bu saatte?
Çok sıcak, ben biraz hava alacaktım da.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Ay bak sende bir şey var. Ben anlarım.
Yalan da söyleyemiyorsun zaten. Al oldu yanakların.
Yok canım hayır. Ne alakası var yani, bir şey yok.
Ha yoksa Muzaffer'le kavga mı ettiniz siz? Ama yapmayın ya. Tabii yoksa niye böyle dolanasın bu saatte, değil mi?
Ay çok merak ediyorum da siz neden bu kadar ilgilendiriyor acaba?
Ay, beni ilgilendirdiği için değil. Kadın kadın neyse hani. O yüzden sormak istedim, dertleşiriz.
Mert biraz korkmuş da babasının yanına geldi. Birlikte uyuyacaklar öyle. Ee, hem de çocuk babasına biraz hasret ya. Hasret gidersinler diye işte.
Hmm. Oh, çok sevindim Muzaffer'le kavga etmemenize, iyi olmanıza. Ay sen iyi düşünmüşsün bu arada. Gerçekten öyle yani. Tabii çocuk babasına hasret kaldı. Biraz vakit geçirsinler, birlikte uyusunlar. Çok iyi gelir. Hı?
Neyse ben odama geçeyim. İyi geceler.
Geceler. Ay Mert daha çok korkar. <laughs> Tuğba ablası onu sık sık uyandırır. Böylece siz de Muzaffer'le yatakları ayırırsınız Nefiseciğim.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.